Düşünsenize, insanların aklından bir sürü acayip fikirler geçer. Mesela süper kahramanlar. Birden birçok güce sahip olabilmek, bir gömleği sırtınıza geçirdiğinizde bir kahraman olmak. İşte benim işim bu.
Muhafızın ta kendisi. İstanbul'un kaderi ve geleceği ona.
Hakan'ın hayatı göründüğünden biraz daha karmaşık.
Hakan, ne haber ya? Vay baba. <laughs> Kolay gelsin.
Muhafızın ta kendisi. İstanbul'un kaderi ve geleceği ona bağlı.
Herkesin hayatı tehlikede.
Hakan Muhafız'ın doğuşunu şu şekilde anlatabiliriz. Ben 2016'nın yazıydı. Los Angeles'tayken Netflix'le görüştüğümde bana genç, dinamik ama aynı zamanda kültürel olarak da kendine özgün bir iş arıyoruz demişlerdi. Ben de o sırada İpek Gökdel'in Kara Kalem romanını okumuştum ve Kara Kalem romanında da genç bir kahraman vardı. Ve bu kahramanın bir sihirli, tılsımlı gömleği vardı.
Artık zamanı geldi. Sıradaki muhafız sensin.
Ben Türkiye'ye döner dönmez hemen kitabın haklarını aldım. Sonra oturup bunu işte nasıl bir dizi olur onu yazdım, bir öneri. Şu anda Bible deniliyor onun adına. Ondan sonra işte O3 prodüksiyon şirketiyle konuştum. Sonra da bunu yolladık Netflix'e ve kabul oldu. Çünkü hem genç bir kahraman var hikayenin içinde, hem de aynı zamanda tılsımlı gömlek gibi gerçekten bize çok has, gerçek olan ve hala bir takım gizemleri çözülmemiş olan bir öğe var. Çünkü tılsımlı gömlekleri biliyorsunuz, şu anda Topkapı'da var tılsımlı gömlekler. Padişahlar özellikle bir savaşa gitmeden evvel onlara bu gömlekleri dokuyorlar ve bu gömleklerin başlangıcı çok önemli bir, işte bakıyorlar gökyüzünde gezegenlerin, Mars'ın şurada olduğu bir zaman başlıyor, dualarla başlıyor. Her ilmeğinde dualar var. Yani gerçekten üstündeki yazıların, suretlerin, işaretlerin hepsinin gizemi hala tam olarak çözülebilmiş değil. O yüzden de mesela Hakan Muhafız'da benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bu tılsımlı gömlek öğesi. Bir de tabii ki Ayasofya ve İstanbul. Ayasofya'da bir karakter sayılır. İstanbul'da bir karakter ve yurt dışında gösterildiğinde özellikle birçok insandan İstanbul ne kadar muhteşem, ne kadar dinamik bir şehirmiş tepkisini aldık. Çünkü zaten amaç İstanbul'un doğuyla batının köprüsü olduğunu göstermekti.
Eğer yapabilseydim her şeyi başa alırdım.
Hakan Muhafız Türkiye'nin ilk süper kahraman ve fantastik dizisi. Çünkü içinde fantastik öğeler var. İşte tılsımlı gömlek, güçler veriyor. Bu aslında bizim geçmişimizde ve tarihimizde bir sürü gizem var, bir sürü tılsımlar var. Bizans'tan, Osmanlı'dan gelen birçok fantastik öğeler içeren aslında hikayeler var. Fakat bunlar daha evvel dizi veya film olarak hiç yapılmadı. Çünkü bence seyirciyle de bir alakası var. Yani belki seyirci daha melodramatik, daha hani bizim tabii ki bir sürü hikayelerimiz de var. Yani işte toprak, kan davası, toprak hikayeleri, başka hikayeler. Belki seyirci biraz daha bu tip şeylere ilgisi olduğu için daha evvel bu tip fantastik diziler veya filmler yapılmadı. Halbuki biz de yaparken ilk başta zorlandık aslında. Çünkü daha evvel hiç yapılmamış bir şeyi işte görsel efektleri, kostümleri ile birlikte yaptık Hakan Muhafız'da ve hiç de kolay değildi. Ama bence genç seyircide bunun bir karşılığı var. Yani Türkiye'nin genç seyircileri aslında bizim kendi tarihimizde olan bir takım gizemli hikayelere ilgisi var bence. İnşallah bundan sonra çok daha fazla yapılır.
Yani aslında biz Assassin's Creed'i ve Osmanlı tarihini ilham olarak aldık da bütün kostümü aslında çok özel ve benzersiz bir kostüm.
Hakan Muhafız da aslında Türkiye'de Amerikan sistemine getiren ilk dizi oldu. Birden fazla yönetmenimiz vardı. Çünkü şu anda Türk dizilerinde genellikle bir ana yönetmen, onunla birlikte çalışan ikinci yönetmen bütün sezonu çekiyorlar. Fakat biz Hakan Muhafız'ı da ilk sezonda 3 yönetmenle çalıştık. Sonra bu yönetmenlerin bir kısmı devam ettiler. Bunun da nedeni aslında hani bütün Türk sistemini değiştirmek değil, biraz zamanla alakası vardı ve bir de özellikle post prodüksiyon dediğimiz bölümlerin montajlandığı Zamanda yönetmenlerin de muhakkak montaj odasında olma şartı. Bu Amerika'daki bütün şirketler bunu istiyorlar. Yani yönetmen de o odada olsun. O yüzden yönetmen hem o odada haftalarca çalışıp hem nasıl çekebilir? O yüzden de blok blok ve değişik yönetmenlerle çektik. Bu aslında bir sorun yaratmadı. Bir açıdan da yeni bir her bölüme yönetmen değiştirdiğinde yeni bir nefes de getirdi. Bir de tabii bir diziyi yapmak oldukça zor bir iş, çok yorucu bir iş. O yüzden de yönetmenin değişiyor olup gidip sonra montajda vakit geçirip tekrar geri gelmesi, bu da güzel, enerjiyi devamlı yüksek tutuyor ve aynı zamanda yazar odamız da vardı. Türkiye'de de tabii dizileri yazarken yazarlar asistanlarıyla birlikte yazıyorlar. Ama Amerika'daki yazar odalarında genellikle daha eşit, yani asistan değil de gerçekten herkes meşhur yazarlar bir araya geliyor. Genelde başta birisi var ve bu şekilde biz de bu şekilde ilerledik. Benim birlikte çalıştığım çok harika yazarlar vardı. Ve bu sistem şimdi artık oturdu. Bundan sonra bence genelde bu sistemle gidilecek. Ama tabii Amerika'da da, İngiltere'de de, Türkiye'de de mesela bir tek kişinin baştan sona yazıp da yönettiği işler de olabilir. Bu biraz takvimle, zamanlamayla çok ilgili. Gayet beğenildi. Yani sonuç olarak özellikle bizim seyircimiz genç seyirci. Yani 15-25 yaş arası esas ana seyircimiz. Onların da tepkileri her zaman için çok iyi oldu diziye karşı. Özellikle Hakan karakterine ve bütün diğer karakterlere karşı. O yüzden de gayet beğenildi, pozitif.
Deliler diye bir akıncı gruptan baz alaraktan bir değişim yaptık.
Şu anda aslına bakarsanız sinema sektörünün çok değiştiği bir ortamdayız. Çünkü bu dijital mecralarla birlikte bir taraftan da sinemanın öldüğünü de görüyoruz. Çünkü artık bir film hemen çok çabuk bir şekilde internette yayınlanmaya başlıyor ve insanların artık sinemaya gitme eğilimleri gittikçe azalmaya başladı. O yüzden de Bu yeniliğin, yani dijital mecra yeniliğinin merkezi de Los Angeles. Ve aynı zamanda global olarak da baksanıza Netflix işte Türkiye'ye açıldı. Biz ilk Türk dizisini yaptık. Ondan sonra dünyanın her tarafında Netflix, Amazon, Disney Plus, Apple Plus hepsi etkin. O yüzden de hepsinin merkezi aslında bir açıdan Los Angeles. Tiyatro tabii, tiyatro eğitimi almış olmak bana çok şey kattı. En azından oyuncularla nasıl çalışma konusunda çok bilgi edindim. Ve tiyatroyu hala çok seviyorum. Yani bir oyun yönetmek isterim ama tabii biraz vaktim yok artık. Ama sinemaya geçişimde tiyatro bilgim çok çok faydalı oldu. Özlüyorum tabii çünkü tiyatro bambaşka bir şey. Yani o bir mekan içerisinde olmak, aktörleri dinlemek, o kadar yakın iletişimde olmanın yarattığı gerçekten büyülü bir şey var. Bu arada ben tiyatroya Türkiye'de lisedeyken de, ortaokuldayken de çok meraklıydım. Ben Robert Kolej'e gittim. Robert Kolej'in de çok kuvvetli bir tiyatro geleneği vardı. Metin Akpınar, Zeki Alasya, hatta onların Deve Kuşu Kabare tiyatrosundan çok etkilenip kendim Los Angeles'ta bir böyle politik tiyatro, skeç tiyatrosu gibi bir şey kurmuştum. Yazarlar, oyuncularla birlikte her ay yeni bir konu üzerinde değişik skeçler yapıyorduk. Tabii bunlar bana çok şey kattı. Bizdeki sinema ya çok ticari veya çok sanatsal. Yani mesela şimdi ödül alan Parazit filmine, Güney Kore filmine baktığımızda hem ticari hem sanatsal ikisini de birleştirdiği için bence bu kadar ödül alabildi ve seyirci bulabildi. O yüzden de yani bizim bence Avrupa'da Türk sinemasının isimleri gayet biliniyor. Ama hani Amerika'da belki o kadar bilinmiyor olabilir. Bu da biraz PR'la, marketingle, biraz da belki sanatsalla ticariyi birazcık birleşmesiyle olabilir. Son 8-9 yıldır ağırlıklı Türkiye'deydim. İşte Ara Güler filmini Türkiye'de yaptım. Netflix'teki Hakan Muhafız dizisi Türkiye'de oldu. Şimdi de Türkiye'de çalışmalarıma devam edeceğim. Ama burada da yarı yıl burada da Los Angeles ve Londra'da da projelerim var. Fakat şu anda bizim mecra, bu dijital mecralardan dolayı çok değişti her şey. Artık Televizyon özellikle çok uluslararası oldu. O yüzden bir de hani çekimler <laughs> neredeyse oradasınız gibi bir durum var. İki yerde de yaşayacağız gibi gözüküyor. Tabii ki duygusal olarak, ruhsal olarak Türkiye her zaman ağır basıyor. Çünkü insanın doğduğu, büyüdüğü yer, o toprak her zaman için insanın kalbinde. Ama tabii Amerika'da da eğitimimi ben üniversite ve ondan sonra yüksek eğitimimi Amerika'da aldım. Ve Amerika'da benim için her zaman entelektüel olarak, kişi olarak geliştiğim yer. Öğrencilik sırasında ben ilk stajımı Washington'da yapmıştım. Ve benim için gerçekten burası çok çok özel bir yer. Hele bu şu anda bulunduğumuz şu mall dediğimiz yer benim için gerçekten hemen eski anılarım canlanıyor. Kendimi birden o öğrencilik yıllarında hissediyorum. Çünkü ilk stajım buraya çok yakın olan ve yine Amerika'nın çok çok meşhur tiyatrolarından olan Arena Stage'deydi. Ve böyle öğlenleri falan oradan çıkıp buraya gelirdim. İşte burada yürürdüm. Sonra buraların her tarafı müzelerle dolu. Özellikle de sanat müzesine giderdim. İşte fotoğraflara, resimlere bakardım ve epey vakit harcardım burada. O yüzden de tekrar burada olmak gerçekten çok güzel. Bir de Washington bende her zaman için bir heyecan uyandırır. Çünkü hem Amerika'nın kurulduğu yer burası, hem de aynı zamanda çok da uluslararası bir şehir. Ama aynı zamanda bence Amerika'nın tarihiyle Türkiye'nin de kuruluşu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunda da paralellikler var. Geçenlerde Washington'la ilgili bir belgesel izliyordum. Washington'la Atatürk arasında da <laughs> çok paralellikler var. Hatta bizim Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamızla Amerika'nın İngiltere'den bağımsızlığını alması da, ikisi de oldukça <laughs> mucize olaylar. O yüzden bence burası çok güzel bir şehir. Her zaman için benim kalbimde ayrı bir yeri var.